Açken sinirleniyorsan sorun sen değilsin. Beynin açlıktan sinirleniyorum dediğinde çoğu kişi bunu bahane sanıyor. Ama gerçek şu. Bu bir kişilik meselesi değil, biyolojik bir alarm sistemi. Bilim bunu net şekilde gösteriyor. 2022'de yapılan bir çalışmada 64 kişi 21 gün boyunca günde 5 kez hem açlık durumlarını hem de duygularını kaydetti. Sonuç şaşırtıcı değildi ama çarpıcıydı. Açlık arttıkça öfke, tahammülsüzlük ve sinirlilik belirgin şekilde yükseliyordu. Beyin açlığı nasıl algılıyor? Uzun süre yemek yemediğinde kan şekeri düşer. Beyin ise vücudun en enerji bağımlı organıdır. Ana yakıtı glikozdur. Glikoz düştüğü anda beyin şunu düşünür: tehlikedeyim ve hemen savunma moduna geçer. Bu sırada vücutta kortizol, adrenalin gibi stres hormonları yükselir. Ama işin kritik noktası burada başlar. Neden daha çabuk parlıyoruz? Kortizol sabırsızlığı artırır, öfke eşiğini düşürür. Aynı anda düşük kan şekeri, beynin dürtü kontrolü, duygusal fren sistemi gibi bölgelerini baskılar. Sonuç, daha sert tepkiler, daha az sabır, daha hızlı öfke. Yani açken kısa fitil hissetmen beynin hayatta kalma moduna geçmesidir. Bu ne anlama geliyor? Bu durum irade zayıflığı değil, karakter kusuru değil ama aynı zamanda şunu da söylemez: yemek her duygusal sorunu çözer. Bilim şunu söylüyor. Kan şekeri gün içinde ne kadar dengeliyse duygusal denge de o kadar güçlüdür. Düzenli ve dengeli öğünler sinir sistemini rahatlatır, duygusal kontrolü destekler. Bir dahaki sefere sinirlendiğini fark ettiğinde kendine şu soruyu sor. En son ne zaman yemek yedim? Bazen çözüm sandığından çok daha basittir.